Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Herkese merhabalar, ben
Let's Gamers'tan herkese merhaba. Bugün
Anana böyle bir şey yok. Abi geliyor. Gel la gel, babanın adı ne?
Oo. Kapıya kafa attım abi.
Var da.
Bitmedi lan. <laughs> Lan arabaya dalıyorlar.
Bitmedi. Ana satayım. Ana bacan.
Silah var mı fazla ya?
Yok.
Var mı yok? Siz kimsiniz lan? Ana satayım.
Lan düğüne mi gidiyoruz? Düdük öttürüyorsunuz. Ne diyorsunuz?
Nasıl sorun ya?
Yürü evladım. Ya sana böyle yetişirim be. Yetişirim böyle ben sana. Yürü.